Merhaba sevgili koç ve yükselen koçlar. Eylül ayında sizleri nelerin beklediğini hep birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle yönetici gezegeniniz Mars'ın terazi yani karşıt burcunuza geçmesiyle aslında ilişkiler konusunda bir hareketlilik görünüyor sizler için. Zaten kadersel düğümler dediğimiz kuzey-güney ay düğümleri de Koç ve teraziye geçti. Demek ki aslında 1 ve 7. eviniz çok fazla hareketli. Bunun dışında tabii ki Venüs'ün 12'sine kadar tam olarak düzgün pozisyona geçmemesi, aynı zamanda Jüpiter'in retroya girmesi ve Jüpiter'in de tabii durağan pozisyonda kalacak olması, bunların hepsi diğer burçları olduğu gibi sizi de etkiliyor. Ayın 23'ünden sonra Güneş de teraziye geldiği için tamamen odak noktanız ikili ilişkiler. Eğer evliyseniz evliliğiniz ya da hayatınızda biri varsa bu insan oluyor. Açıkçası şu anda ciddi ilişkiler anlamında gündeminiz yoğun. Hani basit flörtler, aşk ilişkileri değil ama ciddi ilişkiler, ortaklıklar, bunlarla ilgili bayağı yoğun gündemleriniz var. Şimdi sizler için ekran paylaşımıyla hemen alalım haritamızı. Evet sevgili koçlar için 4 Eylül'le başlıyoruz. Neden 4 Eylül'le başlıyoruz? Hemen bunu bir açıklık getirelim. 4 Eylül'de normalde Venüs retrosu bitiyor deniyordu. Bunu bir önceki videoda da açıkladık. Aslında Venüs S pozisyonda yine devam edecek. Öncelikle ben şuradan başlamak istiyorum. Sizin yönetici gezegeniniz nedir sevgili koçlar? Mars. Mars'a baktığımızda Mars'ın hareketi, Mars'ın bulunduğu burç, Mars'ın bulunduğu burcun yöneticisi aslında sizin gündeminizi belirleyecektir. Mars'a bakıyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi terazide. Terazi ne? Sizin karşıt burcunuz. Peki nerede? 7. evde. Mars'ın hareketine bakıyoruz. Herhangi bir retro yok. Düz pozisyonda. Demek ki tam gaz, odak noktanız, enerjiniz, ikili ilişkiler. İkili ilişkiler konusunda biraz zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Mars terazide tabii ki düşüştedir. Yani burada aslında daha doğrusu pardon zarardadır. Zararda çalışır. Burada sizin yapacağınız kendi isteklerinizi, arzularınızı ki yükselen koçlar için kendi arzuları, istekleri önemlidir. Kendine güvenen, kendini ortaya koyan, bireyselliklerini önemseyen insanlardır. Demek ki kendi benliğinizi ve ilişkinizi aslında bir dengeye getirmeniz gerekiyor. Eğer şu anda bir ilişkiniz varsa karşıdaki insanın isteklerini, arzularını göz ardı etmeyelim. Lütfen etmeyelim.
Eğer yoksa, eğer şu an bir ilişkiniz yoksa da bu yeni bir ilişki olabileceği anlamına da geliyor. Ama şu anda burada da bir tıkanıklık var. Neden enerjide tıkanıklık var? Hemen ona gelelim. Mars terazide değil mi? Bakın şöyle yaklaştırıyorum. Peki terazinin yöneticisi ne? Venüs. Şimdi Venüs'e baktığımızda Venüs de sizin 5. evinizde ilerliyor. Demek ki gerçekten aşk, ikili ilişkiler konuları aslında gündemimizi çok fazla meşgul ediyor. Bu aralar tabii ki 5. ev çocukları da anlatır. Ondan da bahsedeceğiz. Evli olup çocukları olan koçlar için çocuklarıyla ilgili de gündemler olabilir. Venüs'ün buradaki pozisyonu tabii burada tam belli değil ama aslında S pozisyon, durağan pozisyon ayın 12'sine kadar. Demek ki ikili ilişkilerde harekete geçmek istiyorsunuz. Belki agrese edici bir takım enerjiler mevcut ve kendinizi öfke diliyle ifade etmek istiyorsunuz. Ama burada Venüs'ün pozisyonuyla aslında enerji açıkçası tıkanıp kalıyor. Zaten sizin 5. evinizde Aslan yönettiği için aşk konularında, flört konularında sevginizi belli ederken gayet mert ve dobra bir şekilde belli ediyorsunuz. Ya da çocuklarınız varsa eğer çocuklarınızla ilgili bazı gündemleriniz olabilir ve bir türlü eğer yani çocuklarınızla ilgili bir sorun varsa, böyle bir koçsanız orada bir ilerlemiyor, akmıyor, olmuyor gibi hissedebilirsiniz. Orası ayın 12'sinden sonra düzelecektir. Özellikle çünkü ayın 12'sinde Venüs retrosu bitiyor, artık düz pozisyona dönüyor. Evet, gündeminiz ikili ilişkiler dedik. Zaten bakın sevgili koçlar, Ekim'den itibaren artık bu koç terazi aksında tutulmalar olacak. 7. evde güney ay düğümü, 1. evde kuzey ay düğümü olduğu için ikili ilişkilerde bitişler olabilir. Evliliklerde bitişler olabilir. Bunu kötü anlamda söylemiyoruz. Neyi görüyorsak onu söylüyoruz. Evliliğiniz, ilişkiniz başka bir evreye geçebilir. Burada biraz da sizin dengeyi kurmanız gerekiyor. Kadersel olaylar vardır ama bizim müdahalemizle bu olaylar evrilebilir arkadaşlar. Şimdi önemli bir şeyden daha bahsedeceğiz. Hala ayın 4'ündeyiz bu arada. Merkür'ün pozisyonu. Bu arada ayın 5'ine bir geçelim bir dakika. Çok fark eden bir şey yok ama niye 5'ine geçtik? Jüpiter'in de artık burada S pozisyona geçtiğini görüyoruz. Şurada tam olarak görünmese de haritaları tek tek çıkarttığımız için S pozisyonda Jüpiter'in enerjisi de burada artık durağan bir hale geliyor. Demek ki maddi kaynaklarınız, maddi gelirlerinizde aynı zamanda burada yine Uranüs'le bir kavuşum olduğu için ani bir para akışı gelebilir. Ama şöyle, geçmişte yaptığınız çalışmalarla ilgili olabilir bu veya geçmişte verdiğiniz emek verdiğiniz konularla ilgili bir para akışı gelebilir. Neden geçmiş diyoruz? Biliyorsunuz söylediğimiz her şeyi göstermeye çalışıyorum. 6. evdeki Merkür Retrosu'nu görüyorsunuz.
6. evdeki Merkür Retrosu'yla buradaki Jüpiter'in S pozisyonu, yani durağan pozisyonu, bakın burada güzel bir açıyla ilişki kurmuş durumda. 6. ev bizim sağlığımızı anlatır, evet. Ama bunun dışında başka şeyleri de anlatır. Evcil hayvanımızı anlatır, çalışma ortamımızı anlatır, çalışmalarımızı anlatır. Şimdi burada Merkür Retrosu aslında retro dediğimiz geçmişten gelen çalışmalarınızın karşılığını alabilirsiniz. Burada bir para akışı olabilir. Veya bununla ilgili bir gündeminiz olabilir. Belki bir çalışma gerçekleştirdiniz. Orada alacağınız var, o parayı alabilirsiniz. Bunun dışında baktığımızda yine 6. ev, 2. ev kontağı, Merkür, Güneş burada, Merkür Retro'da. Eğer sağlığınızla ilgili bir gündem olmuşsa, geçmişte bir kontrolünüz varsa onunla ilgili olumlu bir gelişme söz konusu olabilir. Olumlu deme sebebimiz burada açının rahatça akan bir açı olması. Ama tabii ki Jüpiter'in burada durağan pozisyona girmesi aslında Jüpiter'in enerjisini evet kısıtlıyor. Yalnız Jüpiter'in durağan pozisyonu Merkür Venüs gibi değil arkadaşlar. Yine de iyicil. Yani Jüpiter'in açıkçası durağan pozisyonu, retro pozisyonu bile iyicil. Sadece tabii ki biraz daha yavaş akabilir. O yüzden diyorum geçmişteki çalışmaları bir gözden geçirebilirsiniz. Yine ikinci ev bizim maddi değerimizle alakalıdır. Yani bu kendimize verdiğimiz değeri de anlatır. Maddi elimize geçen kazançları da anlatır. Bir değer sorgulaması yapabilirsiniz. Çalıştığım ortamda mutlu muyum eğer çalışıyorsanız? Gerçekten bu ortama kendime ait hissedebiliyor muyum? Emeğimin karşılığını alabiliyor muyum? İçsel sorgulamalarınız olabilir. Evet, şimdi bahsettiğimiz 12 Eylül tarihine geliyoruz. 12 Eylül tarihi bizim için neden önemli? Jüpiter Retrosu artık tamamen başlıyor. Burada hatta Uranüs'le de yine kavuşum açısı devam ediyor. Onun dışında baktığımızda da Venüs Retrosu artık bitiyor. Venüs Retrosu'nun bitişi ve 5. evinizde ilerlemesi, Mars'ın 7'de ilerlemesi. Bakın Venüs'le Mars arasındaki bu 60 derecelik açı. Bunlar çok güzel olaylar sevgili koçlar. Neden? Hemen geliyorum. Şimdi 12 Eylül'den itibaren, özellikle söylemek istiyorum, 12 Eylül'den itibaren koçlar için evlilik, aşk konuları, eğer bir evliliğiniz varsa onunla ilgili gündemler olabileceğini söylemiştik ama burada daha olumlu bir açı mevcut. Ya da bir flörtünüz olabilir, bir aşk ilişkiniz olabilir. Onu evliliğe evirebilirsiniz. 60 derecelik açılar, bakın şuradaki 60 derecelik açı bildiğimiz geometri.
Biz buna sekstil açı da diyoruz. Bu bizim irademizle gerçekleşen açılardır. 7. ev evlilikler, ortaklıkları anlatır. 5. ev aşkı, çocukları anlatır. Ama şu anda çocukları daha sonra anlatacağım. Şu anda aşk anlamında baktığımızda bir aşkın evliliğe evrilme ihtimalini görüyoruz. Bir çabayla ikili ilişki olabileceğini görüyoruz. Demek ki koçların çabalarıyla bir ikili ilişki oluşabilir. Yani yeni bir ikili ilişki başlayabilir. Onun dışında bir ikili ilişkiniz varsa evlilik olabilir, ortaklık olabilir, daha iyi gidebilir. Çocuklarınızla ilgili, eğer evliyseniz çocuklarınız varsa onunla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Ancak burada da, çünkü neden, bakın tekrar söylüyorum, Mars terazide, Mars bizim için önemli. Niye koçlarda bu kadar üstünde durduk? Mars sizin yönetici gezegeniniz. Mars terazide, terazinin yöneticisi Venüs nerede? Şu anda Aslan'da. Aslan'da da gayet iyi bir pozisyon. Retro da bitiyor 12'den sonra, gayet olumlu gelişmeler demek. Şimdi birinci evin yöneticisi 7. evde olduğunda zaten ilişkiler gündemimizde oluyor. Bunun dışında ikinci evin yöneticisi de 5'te oluyor. Demek ki aslında burada hobilerinizden para kazanabileceğiniz bir döneme de girdiğinizi görüyoruz. Tabii hiç evlerle alakası olmayan, astroloji bilmeyen arkadaşlar da korkmasınlar. Burada açıklıyoruz. Burada ev dediğimiz aslında 360 derecenin 12'ye bölümüyle 360 bölü 12'den her birinin 30 derecelik olduğu bir açı skalasından bahsediyoruz. Astroloji tamamen matematik ve geometri. Bunu her zaman söyleyeceğiz. Burada anlattığımız açılar bildiğiniz geometrideki açılar. Örneğin Venüs Mars arasındaki bu açıya baktığımızda 30 ve sonra 60 diyoruz. 60 ve 120'likler bizim için olumluyken 90'lık, yani bu kırmızıyla gösterilenler olumsuz açılardır. Bize olay yaşatır diyoruz. Kısaca da böyle parantez açmış olalım. Evet, şimdi ne dedik? İkinci evin yöneticisi Boğa biliyorsunuz. Ha bir de 7. evin yöneticisi 5. evde. Demek ki burada ortağınızla, eşinizle yapabileceğiniz bir iş sonucu. Ortağınız veya eşiniz olabilir. Sevdiğiniz bir işi yaparsınız. Burada size bir para akışı olabilir. Açıkçası sevdiğiniz işleri, hobilerinizi işe çevirmek için ve bunu bir ortakla yapmak için veya evliyseniz eşinizle yapabilmek için olumlu zamanlar ayın 12'sinden sonrası. Açıkçası bu anlamda güzel görüyorum. Şimdi 12 Eylül üzerinde çok durduk. 15 Eylül'e geliyorum. Neden 15 Eylül'e geliyorum? Not almak isteyenler alabilir. 14, 15, 16 Eylül tarihlerinde şurada gördüğünüz Merkür, burada R görünse de tam duran pozisyonda olacak. 14, 15, 16 sizin 6. evinizde. 6. evde olduğu için burada sizi yolculuklarla alakalı çok fazla uyarmayacağım. Ancak sizi şu konuda uyaracağım. Çalışan koçlar için iş yerinizde özellikle ettiğiniz kelimelere, konuşmalarınıza veya bir toplantınız varsa 14, 15, 16 Eylül tarihlerinde özellikle dikkat etmenizi, Üstlerinizle veya altlarınızla bir konuşma gerçekleştirecekseniz bu tarihler arasında yapmamayı açıkçası tavsiye ederim. Çünkü S pozisyon dediğimiz durağan pozisyon, Merkür'ün bu pozisyonu iletişimin durduğu, kendimize anlatamadığımız ya da kendimize anlatamıyor gibi hissettiğimiz zamanlar. Merkür Retrosu da 17 Eylül'de bitecek. Ama tabii ki sizin için şöyle bir durumda olabilir. Gündelik hayatınızda çalışmıyorsunuz olabilir. Gündelik hayatınızda ev hanımları da bizi çok fazla dinliyor. Aslında onların yükü daha fazla, onların işleri daha fazla. Onlara da çok saygı duyuyorum. Sabah kalktığınız andan itibaren akşam yatana değin geçirdiğiniz saatler boyunca yaptığınız aktiviteler 6. ev konularıdır. Şimdi Merkür'ün o tarihlerde duracak olması aslında sizin gündelik hayatta biraz enerjinizin çekileceği zamanları da anlatıyor. Çok yoğun işleriniz varsa 14, 15, 16 Eylül'e getirmeyin derim ben. Evcil hayvanlarınız varsa onlara dikkat edin. Çünkü burada Satürn'e bir karşıt açı oluşuyor. Satürn 12. evinizde ilerliyor. Bundan daha önce bahsetmiştik. Tabii ki sağlıkta da bir takım sıkıntılara sebebiyet verebilir. Eğer geçmişten gelen kronik bir rahatsızlığınız varsa kontrollerimizi yaptıralım. Onun üzerinde de özellikle durmak istiyorum. Evet, 17 Eylül'e geldiğimizde çok şükür artık zaten Mars'ımız düz pozisyondaydı. Venüs'ümüz zaten bitmişti retrosu. Merkür'ümüz de artık Merkür retromuz da bitiyor. Satürn'ü ve Plüto'yu söylemiyorum. Onların retroları uzun sürüyor. Sadece Jüpiter yıl sonuna kadar yine retroda. Şimdi Merkür'ün retrosunun bitimiyle de aslında iş hayatınızda, gündelik hayatınızda daha rahat akacak bir enerjiden bahsediyoruz. Bu enerjinin Satürn'e karşı taç oluşturmuş olması sadece birazcık disipline etme konusunda gündelik hayatınızda sizi zorlayabilir. Yani bir şey yapma isteğiniz var, harekete geçmek istiyorsunuz ama bir türlü geçemiyorsunuz. Bazen böyle hissedebilirsiniz. Aynı zamanda içinize attıklarınız, konuşmadıklarınız 12. ev bizim kontrolümüzde olmayan bir evdir. Bilinç dışını anlatır, rüyaları anlatır. Şimdi burada Satürn'ün olması sağlığınızı etkiler. Ne demiştik size? Bunu hep söylüyorum. Satürn 12'ye geçtiğinden beri sizin için içimize atmıyoruz. Duygularımızı ifade ediyoruz. Artık Merkür'ün de düz harekete geçmesiyle çalışmak istiyorsanız çalışın, yapmak istediklerinizi yapın. Ayın 17'sinden sonra daha aktif olmanızı öneriyorum. Ama lütfen gidip de eşinizle, ortağınızla tartışmayın. Böyle olaylar içine girmeyin. Bu arada birçoğunun da açıkçası ben ikili ilişkisinin çok aktif hale geleceğini de düşünüyorum. Mars cinselliği de anlatır. Mars'ın burada olmasıyla aslında bir ortak arayışına girme dürtüsü oluşur. Şimdi tabii ki bu iş dışında ortak arayışına girmeye biz ne diyoruz? Evlilik arzusu diyoruz. Birçok koçun da yeni bir yuva kurma enerjisi oluşabileceğini düşünüyorum.
Evet, 23 Eylül son olarak geldik. 23 Eylül'de Güneş Terazi'ye geçiyor. 7. evinize geçiyor. Tamamen artık 23 Eylül'den sonra biraz daha odak noktanız 7. ev konuları olacak. Yine ikili ilişkiler, evlilik, bunlarla ilgili gündemleriniz var. Benim size tavsiyem, eğer evliyseniz, eşiniz ufak tefek sorunlarınız varsa bence bunları yani çok fazla gündeme getirmeyin. Hayatınızı yaşamaya çalışın. Ama tabii ki çok önemli sorunlar varsa da bunları da konuşmaya çalışın, anlamaya çalışın. Çünkü Güney Ay düğümü 7. evde olduğu için evlilik bitişleri de getirebilir. Koç ve yükselen koçlar için. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Eylül ayı yorumları bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız olursa lütfen yazın. Görüşmek üzere.